Merhaba, ismim Fikriye Malkoç. Trakya Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Sizlere bu videoyu Topluma Hizmet Uygulaması dersi kapsamında çekiyorum. Sizlere bir oyun tanıtacağım. Oyunumuzun ismi Renkleri Buluşturmaca. Bunun için on altı bardağa ve dokuzar kareden oluşmuş bir fona ihtiyacımız var. Bardaklarımızı boyamak için üç farklı renge ihtiyacımız var. dokuzar kareden oluşmuş fonumuzu ben bir karton üzerine hazırladım. Siz isterseniz yerde zemine ya da halı üzerine renkli bant kullanarak veya iple hazırlayabilirsiniz. Oyunumuzun basit bir kuralı var. Bardaklarımız e, sağa sola ve öne arkaya hareket edebilir. Çapraz gitmek yasak. Üç rengi dikey olacak şekilde yan yana getiren oyunu bitirmiş oluyor. Başlayalım. İyi eğlenceler diliyorum.